Bir şehir düşünün. Ne başkent ne de dev bir metropol. Ama perde arkasında dünya ekonomisinin kaderi orada belirleniyor. O şehir Basel. İsviçre'nin küçük bir şehri olan Basel, görünürde sıradan bir şehir. Ama burada öyle bir bina var ki dünyanın en güçlü ekonomilerinin geleceği bu binada belirleniyor. İşte karşınızda B I S, Uluslararası Ödemeler Bankası. bin dokuz yüz otuz yılında Birinci Dünya Savaşı'nın enkazı hala tazeyken kuruldu. Almanya, Versay Antlaşması'yla ağır tazminat ödemek zorundaydı. İşte bu ödemeleri düzenlemek için Uluslararası Ödemeler Bankası, kısaca B I S hayata geçirildi. Ama zamanla görev değişti. Savaş borçlarının tahsildarı olmaktan çıkıp merkez bankalarının gizli kulübüne dönüştü. iki bin sekiz küresel krizini hatırlayın. A B D'de başlayan çöküş Avrupa bankalarını vurdu. Dolar akışı kesildi, sistem çökme noktasına geldi. İşte o gün B I S devreye girdi. A B D Merkez Bankası ile Avrupa Merkez Bankası arasında gizli para anlaşmaları organize etti. Yani Basel'de alınan bir karar milyonlarca insanın işini, evini, geleceğini kurtardı. İşin garip tarafı ne halk haberdar oldu ne de siyasetçiler bunu tartıştı. Peki kimdir bu gücün sahibi? Devletler mi yoksa seçilmiş liderler mi? Hayır, asıl aktör Basel'deki masada oturan birkaç merkez bankacısıdır. Onların aldığı kararlar bir ülkeyi yükseltebilir, bir diğerini dize getirebilir. Basel'deki bu küçük bina bize şunu hatırlatıyor. Dünyayı her zaman en çok konuşulanlar değil, en az görünenler yönetir. Ve gerçek güç sessizce alınan kararların içinde saklıdır. Bizim görevimiz gözümüzün önündekini değil, bizden saklanana dikkat etmektir.